Allah Allah! İllallah!
Minik pehlivanlarla açıyoruz. Geleceğin baş pehlivan adaylarına kuvvetli bir moral alkışı istiyorum. Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Çok uzaklardan geldik, yollar büküm büküm, elimize mikrofondur yüküm. Değerli konuklar, hepinize cümleten selamun aleyküm. Vatanımıza, ordumuza, yurdumuza göz diken düşmanlara başlarız. İpsala Meydanı'nda minik pehlivanlarla güreşlere başlarız. Pehlivan, pehlivan, işte meydan, işte pehlivan, güreş yapanlara yardım eder Hazreti Yaradan.
Ben Tarihi Kırkpınar'ın yarım asırlık cazgırıyım ve baş cazgırıyım. Benim ustam Balıkesirli Şirin Mustafa Şirin Baba. bin dokuz yüz elli yılına kadar Elmalı Camii'nin imamı Hidayet Hocam Tarihi Kırkpınar'da cazgırlık yapmış. elli yılından sonra da benim ustam Mustafa Şirin, Şirin Baba burada cazgırlık yapmış. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar ben onun yanında genç cazgır olarak görev aldım. seksen iki yılında da onun sağlık sebebi dolayısıyla baş cazgırım. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri de şu anda Kırkpınar'da baş cazgırlık yapıyorum. Şu anda Tarihi Kırkpınar'da dokuz tane benim yardımcım var. İşte benim yardımcım ve diğer kardeşlerimiz, cazgır kardeşlerimiz var. Hepsi kendilerini mükemmel yetiştirmişler. Biz usta çırak ilişkisiyle geldik. Benim en büyük şansım bin dokuz yüz altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz yıllarında rahmetli Ordulu Mustafa Altın Kemer'in ebedi sahibi olmuştu. Onu o zaman takdim etmiştim. O şerefe nail oldum. Yine bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz yıllarında Karamürselli Aydın Demir ebedi kemeri almıştı. Onu takdim ettim. seksen iki, seksen üç, seksen dört yıllarında da Denizli Hüseyin Çokal'ı takdim etmenin mutluluğunu yaşadım. Sonra Ahmet Taşçı efsanesi oldu. Ahmet Taşçı'yı da on defa takdim ettim. dokuz kez baş pehlivan oldu. Netice itibariyle onları nasip oldu. Bu sene de Ali Gürbüz'ün kemer yılı Allah izin verirse. Yine Allah bana onu nasip ederse inşallah bütün altın kemerli baş pehlivanları takdim etmenin mutluluğunu yaşadım. Şimdi bizim İslami sporumuz bu, yağlı güreşimiz. Biz başlarken pirimiz, üstadımız Hazreti Hamza, Peygamberimiz Muhammed Mustafa diye başlıyoruz. Şimdi yağlı güreş çok zor bir spor. Cazgırlık da gerçekten çok zor. Eskiden biz pehlivanları deyim olarak kullanıyorduk. İşte bahçemizde vardır birkaç tane elma ağacı, meşhur baş pehlivanlardan Sındırgılı Mehmet Ali Yağcı gibi.
Bazı pehlivanların sert olur eli, meşhur İzmirli Göçmen Kara Ali gibi takdim ediyorduk. Fakat o zamanlar on beş yirmi tane baş pehlivan vardı. Şu anda yetmiş seksen tane baş pehlivan var. Bir de puanlama güreşi olduğu için ancak birer tane şiir okuyabiliyoruz. Zaman şey yapabilmek için. Bir de şey var, puanlama var. O zaman puanlama yoktu. Burada er meydanlarında sekiz on saat gerçekten güreş yapan pehlivanları biliyorum ben. İzmitli Göçmen Recep'le Kara Ali burada on saat güreş yaptılar o zamanlar. Yenişemediler. Netice itibariyle şu anda kırk dakika, kırk dakika sonra puanlama var. Neticeye gitmek için böyle bir karar alındı. Yağlı güreşin kendine göre ögeleri var. Cazgır'a diyorlar ki işte meydanlarda siz çok konuşana cazgır diyor. Aslında cazgır pehlivanları çok iyi tanıyan, onların yapmış olduğu oyunlarla, memleketleriyle takdim eden kişidir. Şimdi yağlı güreş İslam ögelerle birleşmiştir. Pehlivanlar peşraf yapıyor, buna ısınma hareketi diyorlar. Tokalaşıyorlar o meydanda, hakkını helal et diyorlar. Ve paçalarını yokluyorlar. Burası yiğitlik meydanı, paçanı sıkı bağla diyor. Sonra kıbleye doğru temenni ediyor. Allah'ım beni muvaffak kıl diye. Yani İslami ögelerle bu yağlı güreşimiz devam ediyor. Tabii unutamadığımız bazı çok güzel olaylar var. Mesela bin dokuz yüz seksen altı yılında efendim Magrus lakaplı İbrahim Gümüş başpehlivan olmuştu. Onunla Abdullah Ersoy güreşirken burada bizim Fethi Satıcı diye bir abimiz var, gazeteci. Onun üstüne çarptılar, ona gitti ve orada yaralandı. Hastaneye kaldırdılar. Hastanede ifadesini almışlar. Demiş bana Magrus çarptı. Trafik polisleri de Magrus çarptı deyince Magrus arabaları önlüyorlarmış. Güzel bir anlarımız oldu buralarda. Şu anda jübile yapmak istiyorum. Allah izin verirse, anısı bir daha sene olmazsa, bu sene olmazsa bir daha sene jübileyle bırakmak istiyorum. Çünkü elli elli beş yıllık bir hizmetim var, bunu yok saymasınlar diye. Belediye başkanları diyor ki kardeşlerimizin yanında, cazgırların yanında sen bir abi olarak, bir hoca olarak onların yanında bulun. Bir açılış yap, bir ihalesi yap, bir de kapanış yap, kafi diyorlar. Ben de onların talebini geri şey etmiyorum, yani geri çevirmiyorum ve ondan dolayı da bırakamıyorum. Tabii zamanı geldi inşallah, Allah bana sağlık verirse inşallah bir iki yıl içinde bırakacağım nasip olursa. Ama güzel bir jübileyle bunu bırakmak istiyorum.